Evet, geldik. Buz gibi sobayı yakacağız bakalım. Evet. Evet, sobamızı yakalım. Yakabilirsek tabii ki. Evet. Kozalakları koyduk. Evet. Yanacak gibi. Evet, tutuşacak sanırım. Bir de kozalak koyalım. Önüne de koyalım kozalağı. Evet, sanırım sobamız tutuştu. Evet, sobamız tutuştu. Buradan tahta da koyayım. Yavaş yavaş tahta yanmaya başlasın. Evet, tabii ki. Tabii ki çekim yapamıyorum şu an. Çünkü içerisi gerçekten çok soğuk. Evet, evimiz. Evet. Bakalım. Dışarısı her yer buz. Buz. Evet, kozalaklarımızı koyduk. Sobamız ne durumdasın? Ay vallahi biraz biraz yanmaya başladı harbiden. İyi güzel elektriklerimiz de var. Kesilmemiş. Evet. Evet. İsmail eşyaları getiriyor. Allah'ım. Resmen bu dumanlar çıkıyor ağzımdan. Evet. Şimdi biraz da elektrikli sobayı yakalım. Ayaklarımız ısınsın, ıslandık çünkü. Hadi bakalım.